Ben sana geçen gün almayı yapma lan deme lan.
Tamam baba. Da gel vazgeç şu maçtan ya. Bu adam seni ringde parçalar parçalar.
Nereye parçaladı oğlum? Rocky ben Rocky.
Bırakın bu işleri bırakın.
Ha ha ha. Beni tanımıyor galiba.
Baba yetmiş yaşına geldin artık, bırak şu işleri ya. Bu adam seni var ya yer yer.
Oğlum kaç defa anlatayım sana? S S K'dan emekli olabilmem için iki yüz ellinci maçımı tamamlamam gerekiyor. Ben ölünce ananla paramı yersiniz işte.
Senin paran batsın ya.
Ertuğrul, bu yarın senin babanı ringe gömer gömer, engel ol.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Daha maç başlamadı geri zekalı. Gel bakayım buraya gel. Gel. Bakayım. Harbiden geri zekalı.
Kalk baba kalk. İyi misin? Geç otur. Baba gel vazgeç şu maçtan ya. Ne olur baba vazgeç baba ya. Baba ne olur baba.
Oğlum baba oğlum. Ben sana şu hareket yapınca kavga etmem, tamam mı?
Hangi hareket baba?
Şu hareket oğlum.
Tamam baba. Da gel vazgeç şu maçtan ya. Of baba.
Baba sakın geç kalma oğlum.
Yok baba geç kalmam ama sen gel vazgeç şu maçtan ya.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Vurmak, kırmak, belden aşağı vurmak yok. Boks. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İyi misin?
İyiyim, ayağım kaydı, ayağım kaydı. Yerler ıslak lan, kim ısırdı?
Hazır mısınız?
Hazırız.
Boks.
Halaka, halaka, halaka.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, dokuz.
Emekli oldum, emekli oldum, emekli oldum, emekli oldum, emekli oldum.
Bir şey var mı baba?
İndirin. İndirin lan sigaretimi.
Baba iyi misin?
İndirin.
Of baba ya. Yarma buraya gel. Söyle ufak. Yarın seninle aynı saatte burada maç istiyorum.
Lan ne zaman istersen.
İşte yarın aynı saatte burada. Yeniler ringin parasını verecek.
Bir tepsi de baklava söyle.
Tamam. Gelmeyen. Gençler görüşürüz.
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 Ne dedi lan o?
Ben de anlamadım ama o çocukta iş var.
Ben bunu burada dönerim hocam.
Osman, babayı al. Tomografi için gün alın.
Tamam abi tamam.
Benim burada işim var. Aman babayı düşürme, tamam mı?
Oğlum benim gözler de bozuldu lan.
La iyi ki düşürme dedik ha.
Aynen aynı. Cilala parlat, cilala parlat.
Cilala parla, cilala parla, cilala.
Salağın oğlu daha önce cilala parlat yapmadın mı? Cilala parlat, cilala parlat.
Cilala parla, cilala parla, cilala parla, cilala parla. Ya bu ne yo, bu ne yo? Cilala parla, cilala parla. Sen kimsin ya?
Evlat sen babanın intikamını almak istemiyor musun?
Sen nereden biliyorsun?
Ben her şeyi bilirim.
Mustafa Hoca'nın soyadı ne?
Kıvrak.
Vay, hocam sizin isminiz ne?
Süpürge.
Enteresan.
Oldukça.
E hocam nerede kalmıştık?
Cilala parlat.
Cilala parla, cilala parla, cilala parla, cilala parla, cilala parla, cilala parla, cilala parla.
Yeter. Aşağı kaşarlı yukarı sucuklu, aşağı kaşarlı yukarı sucuklu, aşağı kaşarlı yukarı sucuklu.
Yukarı kaşarlı aşağı sucuklu, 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 yukarı kaşarlı yukarı kaşarlı yukarı kaşarlı sucuklu, yukarı kaşarlı sucuklu.
Quickly, quickly. Hızlı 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 hızlı. Cilala, yıkar. Cilala, yıkar. Cilala, yıkar.
Ya bu ne yo? Bu ne yo? Bizim şimdiye kadar bu harekete geçmemiz lazımdı.
O harekette daha çok var evlat.
Nasıl çok var hocam ya?
Cilala, parlat, yıkar, ay.
Aduke.
Cilala, parlat, yıkar, yıkar.
Aduke.
Cilala, parlat, yıkar, ay.
Aduke. Ama hocam bu hareket bir farklı oluyor ya.
Şimdi anladım mı evlat?
Anladım.
Şimdi hazırsın evlat. Maça çıkabilirsin artık. Bu üstadın paspastan bana kaldı, tamam mı?
Paspastan.
Evet, üstadın paspas. Bu rahmetli babamın kovadan kaldı.
Oha. Enteresan ismi var hocam.
Şimdi babamın intikamını alacağım.
Unutma evlat, intikam duygusu adamı köreltir. Güç burada, güç burada.
Oh.
Hadi koçum göreyim seni. You're the best of me, you get me. Evet sayın seyirciler, bu gece burada inanamayacağınız bir maçı tanıklık edeceğiz. Buna kalpler dayanmayacak. Dayanmasa da dayanmasın. İşte bu tarafta daha önce yenilmez Rocky yenen, yarma lakabıyla tanınan Yarma Tyson. <laughs> Otur lan hayvan, hayvanlaşma. İşte bu taraftaki yarışmacı e, boksörümüzü tanıtmadan önce kendisinden biraz bahsetmek istiyorum. Daha önce babası iki yüz elli maça çıkmış, S S K'dan emekli olabilmiş, yenilmez adıyla bilinen yani yenilmez Rocky. İşte bu tarafta şimdi onun oğlu dövüşecek. Bu tarafta yenilmez. Nerede lan bu?
İşemeye gitti abi. İdare et sen biraz.
Peki. Dam üstünde o neler, dam üstünde o neler, tombul tombul.
Geldi geldi.
Evet sayın seyirciler, tombul tombulları karıştırmadan yeni Rocky geldi. Hadi koçum göreyim seni.
Baba senin için kazanacağım. Ben de oğlum.
Gel. Gel. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız. Vurmak, kırmak, cimciklemek, belden aşağı vurmak yok.
Peki. Tamam hocam. Yarma saç ektirmişsin ama yanlış yerde çıkmış.
Hocam belden aşağı vuruyor.
Hayır hocam, ben benden yukarı vurdum.
Bir daha olursa ceza alırsın.
Tamam hocam.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Boks!
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
İyi misin?
Ayağım kaydı, ayağım, iyiyim iyiyim.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Boks!
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ya bu ne yo? Bu ne yo? Bir, iki, üç, dört çık aradan yo. Bu ne yo? Ya la ilahe illallah ya.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Boks!
bir, iki, üç, dört, beş.
Unutma, güç burada, güç burada.
Bu ne ya? Bu ne yo? Güç burada, güç şurada. Yerden kalkamıyoruz, görmüyor musun? Tövbe tövbe. Ben kendi taktiklerimle yapacağım.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Boks!
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Boks!
O, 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 o. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, dokuz.
Vay, kazandım, kazandım. Baba intikamını aldım. Vay!